Her şey küçük bir fikirle başlar. Ama hey, bu sadece ısınma turu. Sonra sorular başlar. Projen hangi aşamada? Cevap, sessizlik. Malzeme yok, zaman yok, ekip mi? O da yok ama pes etmek yok. Strateji kurarsın. Çünkü jüri gözünün içine bakacak. Bir hamle yanlışsa elveda finale. Her gece yeni bir vida, yeni bir Excel ve sabaha karşı bir fikir patlaması. Enerji içeceğiyle ayakta durmaya çalışırken sunumu 48. kez düzeltirsin. Yaratıcılığın konuşur. Çünkü bu proje senin ruhundan çıktı. Sistem çöker, robot donar ama sen hala mücadele ediyorsun. Gözler kan çanağı. Ve sonunda ben iyiyim dersin. Çünkü SenBaşlarsanDeğişimBaşlar. Projeni hayata geçir, finale yürü. Son başvuru 12 Ekim 2025.